Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye seçimleri geride bırakırken Rusya ile nasıl bir işbirliğine gireceği merak ediliyor. Ünlü Rus akademisyen Yuri Pivovarov Türk-Rus ortaklığının küresel çözüm merciine dönüştüğünü ifade ederek, Türkiye tarihin ana yapıcı taşlarından birisi oldu dedi. Küresel problemlerdeki çözüm masalarında Türkiye-Rusya ortaklığının varlığını her yönüyle gösterdiğini ifade eden Pivovarov, iki ülkenin temel oyuncuları olduğu alanlar dolayısıyla da her uluslararası karar mekanizmasında etkin güce sahip olduklarını dile getirdi. Pivovarov bu alanları ise şu şekilde sıraladı. Libya ve Suriye'deki iç çatışmalardan, Doğu Akdeniz'deki stratejik mücadeleye, Kafkasya ve Orta Asya'daki gerginliklerden, Ukrayna'daki savaşa, küresel enerji ve gıda tedarikinin temininden Balkanlardaki istikrar ya da barış süreçlerine kadar iki ülke birlikte çözüm merkezine dönüştü. Karşılıklı ticaret, enerji hacmi, turizm, savunma ortaklıkları arttı. Profesör Doktor Yuri Pivovarov, Rusya'nın iki bin yirmi üç genel seçimini arkada bırakan Türkiye'ye bakış açısını ise, iki bin on altı yılından bu yana devam eden dostluk, birlikte hareket etme, çözüm, barış sağlama temellerine dayalı olarak sürdüreceğini ifade etti. Pivovarov, iki ülkenin dünyaya daha önce hiç deneyimlemediği fırsatlar sunabileceğini de şu kelimelerle dile getirdi. Ben iki ülkenin gelecekte küresel konularda bir arada çok daha büyük etkilere sahip olacağına inanıyorum. Türkiye ve Rusya yakınlaşması tarihlerindeki en güçlü zamanlarından birisini yaşıyor. Oluşturulan bu dinamizmin dünyaya sunacağı çok fazla çözüm ve alternatif var. Bu ikili dostluktan çıkan çözüm fırsatlarını dünya ülkeleri daha önce düşünemezlerdi bile.